11 Nisan 2025. Biz daha önceki videolarımızda Mart ayında yılın son karı diye bir video çekmiştik. Hepinizden özür diliyoruz. Yılın son karı meğerse buymuş diyemiyorum. Belki sonra bir şey daha yağar ve biz size karşı mahcup olmak istemiyoruz. Kar güzel. Lapa lapa yağmıyor, hafif hafif yağıyor. Ankara'dan çıktığımızda lapa lapa bir kar vardı. Sonra baktık buralarda kar yoktu ama burada da kar başladı. Güzel bir manzarayla sizleri baş başa bırakıyorum.